Puan kaybı kötü oldu. Bu yarışta yara aldı diyebiliriz. Şampiyonluk yarışında iç saha performansları önemlidir. O yüzden şu an Galatasaray bu konuda bir adım önde.
Kötü dediğimiz Icardi iki asist bir golle oynuyor. Yok Okan Hoca bunu mu yapmış? Bunu konuş bak konuşamazsın kardeşim. T F B'yi tebrik etmek lazım. Futbolcu sağlığı, futbol seyir zevkini hiçe saymak çok yanlış işler. Bizim maçtan sonra Fenerbahçe kupa maçı var Ankara. Gitmesinler abi orada, oynamasınlar.
Sezon sonuna kadar oynamasın, ismi Aboubakar beş milyon euro eder. Maalesef böyle bir gerçek var. Adam çok büyük golcü. Beşiktaş taraftarı size sesleniyorum. Ee, yıllarca Talisca Talisca diye e, hakikaten hasret çektiniz. Bu hasrete inşallah Michu son verecek diye düşünüyorum.
SkySpor ekranlarından herkese merhaba. Süper Lig Özel'in yeni bölümünde sizlerle birlikteyiz. Fenerbahçe ile başlayacağız. Hocam hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş buldum Emirhan. Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
İyiyim hocam ben de. İsterseniz Alanya maçıyla alakalı tabii siz canlı yayında uzun uzun değerlendirdiniz ama ufak bir giriş yapalım istiyorum. Fenerbahçe uzun süre sonra e, liderliği Galatasaray'a kaptırdı. Alanyaspor'la oynanan maçta yaşanan puan kaybı, maçı nasıl değerlendirirsiniz?
Ya puan kaybı Fenerbahçe adına kötü oldu. Kendisi aslında e, çekişmeli süren bu süreç içerisinde kendi sahasında özellikle kaybetmesi Fenerbahçe adına kötü. E, maçın geneline gelirsek e, maç sonunda İsmail Hoca'nın da açıklamaları var. Evet, oyunun geneline baktığın zaman baskın oynamaya çalışan Fenerbahçe ama e, maalesef istediği pozisyonları çok fazla bulamadı. Rakibe çok fazla pozisyon vermedi belki ama yani iki tane e, atak, bir yapılan hata, Ferdi'nin yaptığı bir hatadan ilk yarı golü yedi. İkinci yarı hızlı bir hücum Alanyaspor adına. O da bütün maç genelinde belki üçüncü kez Fenerbahçe kalesine geldiği anlardan bir tanesiydi. Orada da puan kaybını yaşadı. Sonrasında maç bitene kadar oyunu biraz daha Alanyaspor tarafına yıktı ama hani istediği pozisyonları giremedi. Puan kaybı kötü oldu. Bu yarışta yara aldı diyebiliriz.
Hocam şampiyonluk yolunda önemli noktalar var. Siz de şampiyonluğa daha önce oynadınız. Şunu sormak istiyorum. Galatasaray bu sezon ligde on üçte on üç yaptı içeride. Fenerbahçe'nin bu sezon içeride dördüncü puan kaybıydı. Bu iki takım arasındaki iç saha performansı farkını nasıl değerlendirirsin?
E, puan olarak ortada gözüküyor zaten. Fenerbahçe'nin de iç sahada puan kaybetmesi şu an iki puan farkla da olsa Galatasaray'ı lider duruma çıkardı. Ha, bu Galatasaray puan kaybetmeyecek bir durum değil ya da Fenerbahçe bundan sonra yine puan kaybetmeyecek diye bir durum yok. Daha belli sayıda maçlar var. Her an her şey olabilir ama şampiyonluk yarışında iç saha performansları önemlidir. O yüzden şu an Galatasaray bu konuda bir adım önde. Puan olarak da bir adım önde. İç saha performansı olarak da bir adım önde. Gerçi Fenerbahçe iç saha performanslarını dışarıda kazandığı maçlarla alıyor. Yanlış hatırlamıyorsam bu sezon deplasmanda puan kaybı yaşadığı Adana Demirspor maçı var. sıfır sıfır biten. Mutlaka bunu telafi edecektir Fenerbahçe. Çünkü Bu kafa kafaya giden durumlarda iki puanlık fark bile aslında çok önemli. Çünkü rakip önünüzde sürekli kazanacaksa siz de kazanacaksınız ve kaybetmesini bekleyeceksiniz. O da ister istemez e, takımları strese sokar. Bu çift taraflı stres olabilir özellikle sonlara doğru. E, Galatasaray aman yaklaşmasın diye strese girebilir. Fenerbahçe yaklaşmak için strese girebilir. Bu stres yönetimini kim doğru yaparsa e, o ipi göğüsleyecek gibi gözüküyor. Ama e, dediğim gibi tekrarlıyorum. Alanyaspor maçında kaybedilen iki puan çok önemli. Umarım Fenerbahçe sezon sonuna bunu aramaz.
Fenerbahçe şu anda ligin en çok gol atan takımı ama son maçlarda özellikle baktığımız zaman bazen oyunu açmakta sıkıntı yaşayabiliyorlar skor bulmalarına rağmen. E, Fenerbahçe'nin hücumdaki performans düşüklüğünü ve özellikle o bireysel oyuncuların Dzeko'nun, Szymański'nin, Tadic'in performans düşüklüğünü nasıl yorumlarsınız?
Şimdi performans düşüklüğünü her şeye bağlayabilirsiniz. Yani e, mazeret diyeceğim. Yani mazeret üretmek istediğiniz zaman çok fazla mazeret bulabilirsiniz. Buna arka arkaya oynanan maçlar diyebiliriz, fiziksel yorgunluk diyebiliriz, e, psikolojik yorgunluk diyebiliriz. E, bazı oyuncular bu kafa kafaya gidişi e, psikolojik olarak doğru karşılayamayabilir. Ama burada Fenerbahçe'deki en büyük düşüşlerden bir tanesi bir kere organizasyon konusunda sıkıntı yaşıyor. Özellikle dört haftadır. Buna Alanyaspor maçı da dahil. Ha, pozisyona girmiyor mu? Giriyor ama daha önce çok gol attığı ya da gollü bitirdiği maçları düşünürsek o maçlarda girdiği pozisyonlara, o kadar net pozisyonlara giremiyor. Burada hem organizasyonda sıkıntı yaşadığı için bir düşüş var takım halinde. Onun haricinde bireysel performanslarda, çünkü şimdi bir anda bütün bireysel performanslarda düşüklük olunca doğal olarak o hücumdaki organizasyona, yapacağınız ataklara da yansıyor. Hepsi bir anda düşünce de maalesef Alanyaspor'daki Alanyaspor maçında yaşadığınız gibi bir puan kaybına sebep oluyor. Bunu çözmesi gereken kişi öncelikle İsmail Hoca'dır. Oyuncularla birebir konuşarak, psikolojik durumlarını onlarla paylaşarak, dinleyerek onları, telkinlerde bulunarak. Bir de bunun fiziksel tarafı var. E, oyuncular çok yoruluyorsa bu sahaya performans anlamında da yansıyabilir. Oyuncuları doğru şekilde dinlendirmesi gerekiyor. Bazı oyuncuları diğerlerine nazaran biraz daha fazla e, dinlendirmesi gerekiyor. Atıyorum mesela, atıyorum demeyeyim de hani antrenman dozlarını düşürebilir. Yine belli bir dozda ama düşürüp onları tekrar belli bir seviyeye fiziksel anlamda çekebilmek için tabii ekip işi bu, İsmail Hoca'nın işi. E bunlar yapılabilir şeyler ama en önemlisi Stres yönetimini bu durumda iyi yapmak. Çünkü hani hep deriz ya her şeyin başı stres diye. Yani performans düşüklüğünün başı bile stres olabilir.
İsmail Kartal'ın hocam stres yönetimiyle başa çıkabileceğini, Fenerbahçe oyuncularını motive edebileceğini düşünüyor musunuz?
Tek başına asla, çünkü etrafında teknik yardımcı hocaları da var. E, mutlaka kulübün e, bir şekilde bu tip durumlarda psikolojik açıdan e, oyuncuları e, rahatlatacak ya da onlara doğru e, doneleri verecek bir psikolojik destek de vardır. E, mutlaka onları kullanacaktır. Çünkü tek başına e, o kadar oyuncuyu hem psikolojisini hem fiziksel durumunu değiştirme şansınız yok. E, zor olur. E, o yüzden mutlaka İsmail Hoca da bunun için destek alacaktır. E, Fenerbahçe Kulübü'nün de e, bunu yapacak gayet de iyi bir durumu var söz konusu.
Hocam Fenerbahçe bu haftada Rize deplasmanında. Fenerbahçe'nin Rize deplasmanını nasıl yorumluyorsunuz?
Alanyaspor maçının e, puan kaybından sonra çok daha farklı bir konsantrasyonla gidecektir Rizespor deplasmanına. E, zor bir deplasman. Rize belki evet futbol olarak e, son haftalarda çok iç açıcı bir futbol oynamıyor ama e, ne olursa olsun Rize deplasmanları her zaman e, oraya giden takımlar için e, kolay olmamıştır. Bir de başında İlhan Palut Hoca e, bir şey oynatmaya, takımına çalıştırdığı takımlara bariz bir şey oynatmaya çalışan teknik adamlardan bir tanesi ama bu ara o da kendi takımından biraz şikayetçi. Ee, ama yani artık dediğim gibi zor maç yok. Bütün takımlar hem Fenerbahçe hem Galatasaray'a artık farklı bir konsantrasyon ve farklı bir motivasyonla oynuyorlar. Ee, özellikle de şimdi Alanyaspor'un Kadıköy'den bir puanla evine dönmüş olması ya Fenerbahçe'nin oynayacağı diğer takımlara da bir done vermiş olacak. O yüzden Fenerbahçe'nin de bu doğrultuda, bu bilinçle hem teknik ekibin hem futbolcuların Rize'ye farklı bir konsantrasyonla gideceğini düşünüyorum. Zor maç mı? Kesinlikle zor ama kolaya çevirmek de yine Fenerbahçe'nin kendi elinde. Hem oyuncuların hem teknik ekibin.
Hocam ağzınıza sağlık. Eklemek istediğiniz başka bir şey var mı?
Eklemek istediğim, sizi seviyorum çocuklar. Sağ olun.
Teşekkür ederiz hocam. Biz de sizi seviyoruz. Hocam Galatasaray'la devam ediyoruz. Çok kritik bir Prag galibiyeti. Hem Galatasaray'ın Prag galibiyetini hem de gelecek hafta oynanacak maçı sizin değerlendirmenizi rica ediyorum.
Tabii bugün çok güçlü bir rakiple yani Prag bu kadar güçlü olduğunu tahmin etmedik açıkçası. Çok fazla pozisyon veren bir Galatasaray izledik. Ama tam tersi de çok pozisyona giren, girmekte zorlanan bir Galatasaray, Galatasaray izledik. Ama on kişi kaldıktan sonra, rakibin de on kişi kaldıktan sonra oynanan oyun ve galibiyet arzusu tabii çok mutlu etti bizi. Ee, avantajlı skor elde, elde etmen Prag'a gitmek için avantaj tabii. Ama e, kolay maç olmayacak, onu söylemek gerekiyor. Çünkü rakibin de kolay değil. Ee, bazı oyuncular cezalı duruma düşmüş. Bizde de Nelson maçta oynayamayacak. Yani biraz daha dikkat etmek gerekiyor. Bu tur çok önemli.
Hocam Galatasaray'ın turu geçeceğine inanıyoruz, öyle de diliyoruz. Peki turu geçtiğini varsayarsak Galatasaray Avrupa Ligi'nde nereye kadar gidebilir?
Galatasaray'ın ya tabii herkesin hedefi olduğu gibi final olması lazım. Bizim de arzumuz, hedefimiz Galatasaray'da bir final yaşamak. Final yaşadıktan sonra kupayı kaldırmak ama en kötü ihtimalle bak bu, bu tur çok önemli. Sonra biraz kura şansı da ihtiyaç var. Çünkü bir iki tane daha böyle dişli takım var ama bir iki tane güzel kura çıktığı anda bir baktın finaldesin.
Ben bazı oyunculara da ayrı bir parantez açmak istiyorum. Icardi ile başlayalım. Artık bir geri dönüşün sinyalini dün gece bize izletti hocam. Siz nasıl yorumluyorsunuz Icardi'nin performansını?
E tabii kötü dediğimiz Icardi iki asist bir golle oynuyor maçta. Yani tabii daha çok beklentiler. Çünkü çok büyük beklentiler kendisi yarattı taraftarlarda. Geçen sezonki performansla bu sene performans kıyasladığı zaman tabii sakatlık oldu, bu oldu, şu oldu. Şu an çok az topla buluşuyor maalesef ceza sahasında. Topla buluşamadığı için orta sahada asist özelliğini kullanmaya çalışıyor. Ama bence yine merkez noktasında kalması gerektiğini düşünüyorum. Hücum noktasında o durması lazım.
Galatasaray'ın hep bir orta sahaya ihtiyacı olduğunu da söylüyordu. Siz de söylüyordunuz bunu. Ama Kerem Demirbay artık sahneye çıktı. Kerem Demirbay'ın performansıyla alakalı neler söylemek istersiniz?
Ya tabii Galatasaray'ın özelliği şu. Birbirini destekleyen çok oyun, oyuncu oluyor. Kerem oynadığı zaman mesela Torreira biraz düşüşe geçti. Bir anda Kerem ön plana çıktı. Kerem Aktürkoğlu oyundan oyuna düşüyor. Oyundan düşse de bir anda bakıyorsun Barış'ın yıldızı parlıyor. Yani bu bir, bir tamamlayıcı olay var ya Galatasaray'da. Bu çok önemli. E bu arada Kerem hakikaten bu maçta da özellikle ilk yarı sahanın yıldızıydı yani.
Mertens Galatasaray'ın belki de kurt oyuncularından bir tanesi. Çok tecrübeli ama sahaya koyduğu enerji de bambaşka. Mertens'le alakalı neler söylemek istersiniz?
Tabii özellikle son bir ay içinde Mertens'in inanılmaz futbolu ve arzusu, yani genç bir Mertens gibi, yani acaba şunu yapıyorduk, altmıştan sonra Mertens yorulur mu, tabela kalkar mı? Şu an kalkmasına gerek yok çünkü doksanı bile çıkartabiliyor. O kadar istekli yani.
Hocam lige dönelim. Galatasaray liderliği geri aldı. Şampiyonluk yolunda çok kritik bir virajı da aşmış oldu. Galatasaray'ın lig liderliğiyle alakalı ve bundan sonraki süreçle alakalı neler söylersiniz?
Şunu söyleyebilirim, aile olmak sana yüzde yetmiş şampiyonluk demektir. Diğer yüzde otuzu oyuncular, hocalar bir tamamlayacaklar. Ama önemli şey aile tablosunu çizdiğin için o senin çok büyük bir avantaj sağlıyor.
Okan Buruk bu sezon iç sahada bambaşka bir performans gösteriyor. on üçte on üç yaptı Sarı Kırmızılılar. Galatasaray'ın iç saha performansını nasıl değerlendiriyorsunuz?
Sıfır hata. Ne, nasıl değerlendireceksin onu?
Kusursuza yakın oynuyorlar hocam. Yani
Oğlum bir tane maç kaybetti neredeyse. O da Bayern maç.
Bayern Münih.
Başka maç kaybetmedi. Yani bu demek ki tartışmaya açık bir konu değil. Yani bunu yok Okan Hoca bunu mu yapmış? Bunu konuş bak konuşamazsın kardeşim. Türkiye'de daha önce yapılmış bir şey mi bu?
O zaman susacaksın.
Galatasaray bu arada Okan Buruk'la birlikte iki yıldır sadece tek bir maç kaybetti. O da Okan Buruk'un iç sahadaki ilk maçıydı. Hocam Ankaragücü deplasmanı zeminle alakalı eleştiriler var. Galatasaray'da çok fazla oraya gitmek istemiyordu ama maçın Eryaman Stadyumunda oynanacağı açıklandı. Bunun çok doğru bir karar olmadığını siz tabii söylediniz ama eklemek istediğiniz şeyler var mı?
T F B'yi tebrik etmek lazım. Futbolcu sağlığı hiçe saymak, futbol seyir zevkini hiçe saymak çok yanlış işler. Emre Hoca da biliyorsun isyan ediyor. Emre Belözoğlu da isyan ediyor. Diyor benim oyuncularım da altı yedi haftadır ben isyan ediyorum. Kimse müdahale etmiyor diyor. Yani bu Fenerbahçe Galatasaray için fark etmez. Her takım için önemli bir şey. Sadece Eryaman için değil, birkaç tane daha stat denetlemek gerekiyor. Orada benim de tavsiyem, bir kez daha söylüyorum. Bizim maçtan sonra Fenerbahçe kupa maçı var. Ankara. Gitmesinler abi orada, oynamasınlar.
Hocam Galatasaray
Biz oynayalım, bizim maçtan sonra stadı kapatsınlar.
Galatasaray bir de yoğun bir Avrupa temposundan çıktı. Şimdi hem kötü bir zemin hem yine ligde yoğun bir tempo. Olacak sakatlıkların önüne nasıl geçilebilir?
Yani senin şu an zaten ara verme şansın yok. Bir milli takım aran kaldı, bir de seçim arası var. Değil mi?
Evet.
Başka zaten dinlenme şansın yok. Orada işte toparlaman lazım takımı. Başka şansın yok.
Ankaragücü karşısında peki Galatasaray'ın nasıl bir sonuç elde etmesini bekliyorsunuz?
Yani kazanmak gerekiyor yani. Bu önemli bir maç. Çünkü rakibin de Rize'ye gidiyor. O da zor bir deplasman. E seninki de kolay olmayacak ama her şekilde gücünü kullanacaksın yani.
Son olarak şunu sormak istiyorum hocam. Galatasaray'ın ligde liderliği almasıyla birlikte sizin için şampiyonluk oranları nedir?
Benim <laughs> benim zaten bir tane oranım vardı oğlum. Niye soruyorsun?
yüzde yüz diyorsun.
<laughs> İki tane oran koymadım ki ben sana hiç.
Teşekkürler hocam. Eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Sağ ol kardeşim.
Hakan abi son olarak Beşiktaş'la devam ediyoruz.
Evet bakalım.
Öncelikle şunu sorayım, nasılsın?
Allah'a şükür. Sağlığımız iyi değil, fena değil de gidiyor işte ya bir şekilde.
Beşiktaş'ta yeni transferler Kayserispor maçı ile birlikte ilk kez forma giydi. Yeni transferleri nasıl buldun?
Vallahi şey çok başka bir futbolcu Michu. Çok iyi futbolcu. Ee, tabii bizim e, Ali Muhammed El Musrati'yi de fazla izleyemedik ama çok büyük futbolcu yani. Bir gün sonra zaten bonservisi alındı biliyorsun. Zorunlu satın almayla. Ya iyi, ikisi de çok iyi futbolcu. İkisinin de takıma adaptasyon süreçleri var. Şimdi asıl konuya gelecek olursak onu soracaksın, ben önden gireyim. Hoca niye böyle oynattı? Ya bu ülkedeki herkes teknik direktördür zaten. Hani onu biliyoruz, anladın mı? Hepimiz teknik direktörüz. Ya işte diyor onu sağda oynattın, işte onu geç aldın. İşte o orada oynar mı? Bak şunu düşünmüyoruz. Bir önceki maç mesela Muleka iki gol atıp takımı üst tura çıkardı. Cenk inanılmaz bir asist yaptı. Tamam mı? Ya mesela o kurguyu bozmaman gerekiyor. Adam onu da bozmuyor bu arada.
Çünkü o kadroyu da bozarsan olmaz. Ya tamam, Michu diye bir futbolcu geldi, müthiş yetenekli. Ama dedi ki yani bu kadroya bir devam edelim. Zaten değiştirecek baba yani. Hani babanın öyle bir egosu da yok ben onu değiştirmeyeyim diye. Çünkü hani adam ne, neyin egosunu yapabilir ki Beşiktaş'ta? Avrupa şampiyonu olmuş bu adam ya. Portekiz bir takımdaki öğrencisi Cristiano Ronaldo adamın. Yani dünyada en fazla değer gören futbolcuların başında geliyor adam. Yani ne anlatıyoruz? Biz adama bir şey anlatmaya çalışıyoruz ama ya baba dese ki baba siz ne anlatıyorsunuz dese kalırız hepimiz öyle. Ya dünyanın da en mütevazı adamı bu arada. Geçen gün Bostancı'da bir mekanda giriyor, yemek memek yiyor. Şeyde, Caddebostan'da. Herkesi kendine hayran bırakıyor. O kadar şey bir adam, kalender bir adam ki yani. Müthiş bir adam. Ben e, tabii bu karşılaşmayla birlikte, Konyaspor maçıyla birlikte yani Michu'nun da kendi yerine, işte altı numarada El Musrati'nin de yerine geçeceğini düşünüyorum. Ama mesela herkes çok böyle değişik şekilde sallıyor. Ben Beşiktaş'ı mesela Kayserispor maçında beğendim. Mesela bir şeyler deniyor adam. Yani ben beğendim açıkçası. Ha, Varol mesela çok ciddi hatalar yaptı mı? Gerçekten yaptı. Bak, aa eyvah ya biz bunu nereden bulduk diyorsun. Şimdi bir de şöyle düşün mesela. Bence Beşiktaş savunmasında Beşiktaş'ın en iyi ismi Koli. Şimdi Koli, Masuaku, e, Varol oynarsa iş değişebilir. Adam bir de sol stoper oynuyor. Oradaki sol stoperi Beşiktaş'ın Koli'dir her zaman. İşin gerçeği bu. E, şimdi Emert'i kesecek çok büyük ihtimalle. Bizim Ali Muhammed'i koyacak oraya. E, sağda Onur. İşte yani ben ideal kadroyu kuracağını düşünüyorum ama adamı biz yerden yere vuruyoruz. Ya arkadaş Beşiktaş'ın ligde bir iddiası yok. Yok yok, onu unutun. Beşiktaş tabii ki ligde üçüncü olmak isteyecek. Tabii ki ben de oynadığı oyunu beğenmiyorum. Ama bir yandan da adama saygım var. Anlayabiliyorum adamı. Deneyecek kardeşim. Denemek zorunda. Çünkü bu teknik direktör, bu transferler önümüzdeki sene için yapıldı. Beşiktaş şu anda yirmi altı puan gerisinde ya liderin. Ne yapacak yani? Her maçta dokuzluk mu atacak? Ne yapacak? Ben onu anlamadım yani. Bir rahat bırakalım adamı. Adam istediğini bir yapsın. Allah'ım yerden yere vuruyor. Bizim hocamız değil bu kadar savunma oynatılmaz. Ya adam bilmiyor mu? Ya bak geç yeni transferleri. Koli daha gelmedi. Senin sol bekin yok. Sol bekin ya. Bak sol bek yok. Çocuk canla başla çalışıyor. Bak çok büyük saygım var o şeye. Ee, Bahtiyar Zaynutdinov'a. Gerçekten elinden her maç on üzerinden altı oynar. Kazak Necip yani. Gerçekten öyle. Başka bir yani işini yapan bir adam ama ekstrası hiç yok. Masuaku'nun ekstrası var. Masuaku çok iyi sol bek. E şimdi onun önüne Semih'i atacak. E Abubakar geldi bu hafta oynayacak. Şimdi Abubakar da transferleri görünce oynayacak. Abubakar çünkü bu. Şeytan. Bilmez mi? İyi takımla oynar Abubakar. Bak şimdi Semih, Abubakar sağda kim oynayacak? Cenk veya şeyi atacak. Raşit oynayacak. E on numarada Michu var. E arkasında Jetson var. E Koli, Varol, Masuaku. Baba çok iyi kadro. Yani yeni transferlerle, senin eldeki Afrika'dan gelenlerle iyi bir kadron var. Ama Kayseri maçında yoktu. E şimdi Muleka'yı kesemez abi. Kesemez. Adam iki golü attıktan sonra sen onu kesemezsin. Adam seni kupada üst tura taşıdı ya. Uzatmalara gitse belki mağlup olacaksın.
Ya bakma, önemli bir iş yaptı yani. Bu sene mesela Beşiktaş Avrupa Kupalarına kupayı kazanıp katılırsa bunda en büyük pay Muleka'nındır bence. Çok büyük iş yaptı. E şimdi o kadro bozulmaz birden. Baba bir şey deniyor. Godfather bir şey deniyor. Anladın mı? Onu da buldu bu hafta. Abi deneme yanılma yapacaksın bu kadroya. Bu kadroya başka bir şey yapamaz. Şampiyon olmayacak zaten. Ya Beşiktaş en kötü dördüncü olacak zaten yani. Bu bir gerçek.
Fernando Santos'un saha içi performansını değerlendirdin ama Beşiktaş'ta bir de saha dışında da bir bazı sıkıntılar vardı. Fernando Santos'un saha dışı etkilerini nasıl değerlendirirsin abi?
Tabii konuşuyoruz. Bir defa futbolcunun müthiş saygısını kazanmış bir teknik adam. Fevkalade bir saygı çerçevesi var. Bir de yardımcılarının oyunculara temasları çok çok iyi. Bunu hani konuştuğum için biliyorum. İlişkileri çok iyiymiş. Çok ciddi saygı duyuyormuş futbolcular. Ki bunu hani görebiliyorsun. Özellikle işte bak Sivas Spor maçı, Kayseri Spor maçının ikinci yarılarında Beşiktaş hep farklı oynadı ikinci yarıları.
Devre arası.
Devre arası baba bir güzel bunları topluyor. Diyor ki hani ben daha size sert yüzümü göstermedim. Daha başlamadık diyor. Şu anda diyor alış, şeydeyiz. Alıştırmadayız. Ben, ben bu alıştırmayı çabuk geçmeyelim diyor. Sağ içi de öyle, sağ dışı da öyle.
Aboubakar da affedildi, takıma döndü. Antrenmanları da çıkıyor abi. Sence Aboubakar'ın affedilmesinin nedeni gelecek yıl olacak olan satışında para kazanabilmek mi? Yoksa Beşiktaş Aboubakar'ı uzun vadeli kadrosunda düşünüyor mu?
Sezon sonuna kadar oynamasın, ismi Aboubakar beş milyon euro eder. Maalesef böyle bir gerçek var. Adam çok büyük golcü. Ama zaafları var. Şimdi o da daha fazlasını kazanabilmek için mutlaka bu yarı sezonu iyi geçirmek istiyor. Çünkü Fernando Santos da onun için çok büyük şans. Michu da şans. El Musrati de şans. Gedson da şans. Abi futbolcu her zaman iyi takımda oynamak ister. Her zaman. Her zaman göze çarparsın. Bu bir gerçektir. E, Mario Gomez'in zamandaki kadroyu düşün. E, Aboubakar, Cenk, Talisca üçlüsünü düşün. Yani neler yapıyorlardı. Bu da şimdi haksız tabii ki ama ya ben çok iyiyim diyor. Benim yanımdakiler bana kim pas atıyor baksana diyor yani. O, onun da haklı olduğu noktalar vardı. E şimdi bu hafta işi tamamen değişecek işte iş. Yani Michu onda on numara oynayacak. Aboubakar önünde oynayacak. Yeme de yanında yat. Adam ikinci yarının başına bir top aldı gitti. Faulle durdurdukları. Felaket bir şey o Michu'ya. Yani hakikaten başka bir seviye çocuk yani. O çocuğu Allah korusun.
Beşiktaş Konyaspor maçı öncesi son antrenmanını da Tüpraş Stadyumunda yapacak. Bunu nasıl değerlendiriyorsun?
Çok güzel çünkü e, taraftar açık mı?
Değil. Basına da kapalı.
Taraftar gider oraya. Oraya gider taraftar. Mutlaka gider bak. elli kişi de olsa mutlaka sızıntı olur. O, bak o İnönü'nün, yani orası İnönü'dür her zaman tabii Tüpraş e, şu andaki ismi ama İnönü'den gelme bir alışkanlıktır. Kapalı yaparlardı. Abi mutlaka gireceksin. Hani bir göreceğiz. O, o futbolcu görülecek abi yani öyle bir şey yok. O, orası başkadır. Yani orada yapmalarının sebebi e, tabii ki vardır. E, hoca istemiştir çok büyük ihtimalle. E, son taktik çalışmasını orada yapacaktır. E, futbolcuların da havaya girmesi. E, ilk kez çıkıyor Michu'su, El Musrati'si. Bunlar için çok önemli.
Belki üçlü çektirmeyi öğretecekler şeylere. Michu'yla El Musrati'ye. Bu arada e, şu anda sosyal medyada en çok konuşulan konu. Buradan sevgili Okay Karacan'a sesleniyorum. Çok değerli bir abim, meslek büyüğümdür. Ee, inşallah izler. Michu'ya şarkı arıyorlar.
Önerin nedir abi?
Ajda Pekkan'dan bambaşka biri.
Michu da Beşiktaş için bambaşka biri mi olacak diyorsun?
Ee, tabii ki çok başka bir seviye bir futbolcu olacak. O yüzden e, şey şey değil, e, nasıl söyleyeyim sana? E, Delgado tarzı e, bir e, şey bekliyorum. Etki bekliyorum.
Konyaspor maçıyla noktalayalım abi. Beşiktaş aradığı çıkışı Konya karşısında bulabilir mi?
Valla Konyaspor'un da iyi transferleri var. Ankaragücü maçını da seyretme şansı yakaladım. Dirençli bir takım. Bak Başakşehir maçında iki sıfır öne geçtiler, sonra kaybettiler ama dirençli bir takım. Toparlanıyorlar e, Fahrettin Ömeroviç'le birlikte. Beşiktaş'ın bu haftaki karına daha dayanmaz ya. Beşiktaş ben e, bu sefer taraftarını çok e, memnun edecek bir ofansif futbolla çok rahat kazanacağını düşünüyorum.
Hakan abi ağzına sağlık. Eklemek istediğim bir şey var mı?
Eklemek istediğim, dediğim gibi Michu'nun şarkısı bambaşka biri olsun abi. Ajda Pekkan gerçekten bambaşka biri. Bakın Michu, Beşiktaş taraftarı size sesleniyorum. E, yıllarca Talisca Talisca diye e, hakikaten hasret çektiniz. Bu hasrete inşallah Michu son verecek diye düşünüyorum. Michu'nun e, Beşiktaş'a vereceği katkıyla tekrar yüzünüz gülecektir. Ben e, o potansiyeli gördüm o arkadaşımızda. İnşallah hiç kimseyi yanıltmaz, üstüne koyarak gider. Beşiktaş'a da kazandırarak inşallah Avrupa'nın dev kulüplerine transfer olur.
Teşekkür ediyoruz. Videomuzu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bu videoya yorum yapmayı unutmayın. İyi seyirler.